Evet. Boeing Araklius. Uçağımız kalkışa hazır. Evet, elinize emeğinize sağlık. Tekerleri, motoru, merdivenleri de seyyar arkadaşlar. Ama kanka bu önüne bir cam koymamız lazım.
Koyacağız abi.
Onu da ben ayarlayayım istiyorsanız.
Ayarla abi şimdi.
Tamam baba.
<laughs>
Bende camlar var. Bir tane cam. Kapıya ama kapıya bir şey yapamazız.
Kapılara yok. Kapılar yapmayacağız böyle.
Kapıya da böyle bir şey yaparsın kapatmalı.
Abi şimdi fırın boyası vuruldu ama buraya siyah boyalar geldi. Oraları silerik. Onlar önemli de.
He, ne?
Kapıları koymadık. Fırın boyası da vurdun mu kaynak yakar onu. Ama yapıştırmalı olabilir belki.
Vallahi habla, hablara cam hep koyardım ama çok biraz zaman alacak. Neyse önce oradan başlarız, sonra ayarlarız onu.
Sıkıntı yok abi.
Evet, sizi de çekeyim uşaklar.
Yok abi ne demek?
Evet, sanatkarlar burada. Hepsinin emeği var. Ustam işini yapıyor ve yazıyor maşallah. Kanka, bir, bir endamını görelim.
Efendim abi.
Gösterelim mi endamını baba?
Göster abi.
Evet, burada üç kardeş hizmet yapıyorsunuz. Size teşekkür ediyoruz.
Mangal yapıyoruz abi kromdan yeni kurbana. yirmi beş otuz tane sipariş var şimdi yapıyoruz. beş altı tane krom, yirmi yirmi beş tane e, yakın otuza kırk, kırk altmış bütün ebatlarda mangallarımız var, sorun yok.
Yani eyvallah.
Kurban yanaşıyor. Her milim var, her e, şeye var.
Şimdi kanka krom olunca ne avantajı oluyor?
Krom oldu mu abi, eti pişti mi bir tad alıyorsun ondan. Ama demir oldu mu demirden bir şey geçiyor ona. Ama bunun her tarafı şimdi krom, bak bunun kanalları var, anladın mı? Böyle şimdi yağını da istediğin yerden alabiliyorsun. Ama diğer demirleri de alamazsın.
Evet.
Bak, diğer demirler böyle.
Peki benim takipçilerime kanka almak isterseler kargo şansımız var mı?
Var abi, sıkıntı. Türkiye'nin dört bir tarafı.
Ne kadar olur?
Amerika, Avrupa.
Almak isteyene ne kadar yaparsın takipçilerimizden?
Abi kaç lira e, şu an?
Kargosunu tabii o karşılayacak ama biz koyacağız. Ne olur?
Ne sıkıntı yok abi. Yani kaç tane alacağına bağlı. Bir tane alayım dese bir adam iki buçuk üç lira, sıkıntı yok, yollayacağız yani.
Ya ala, o, ha belki satma ama tabii çok yaptırırsa biraz daha uygun olur diyorsun.
Evet. Evet. İki buçuk üç liradan yollayacağız mangallarımızı. Her arabada var işte yani.
Evet, yerimiz e, beni bulan burayı bulmuş olur arkadaşlar.
Nasıl istiyorsa öyle.
Gene biz tekrar edelim. Trabzon Alaklı Sanayi Sitesi'nde mevcutuz. Bir de numara ver ustam. Be, aracı olmaz.
<laughs>
Belki adam der ki Fatih Usta komisyon alır o aradan. <laughs> Ama beni de görmeye unutma. otuz tane satılırsa yok, otuz tane az olur.
Sıkıntı yok abi.
elli mangala bir mangal bize hediye.
Sıkıntı yok abi.
Olur mu abi?
Olur abi, sorun yok.
Yok, şaka yapıyoruz kardeşim. Şu var ya, el işçiliği, emek. Buna ben dayanamam baba. Ha parçayı mesela alır satarsın, onda oyna. Ama şuna adam emek harcamış, e, ter dökmüş, bu adamın emeğinden kısılmaz baba.
Aynen öyle abi.
Ama tabii yapan adam da uçmayacak.
Aynen.
Evet kardeşim, bir şey diyor musun daha kameralara?
Uçma yok abi. Yok abi, görüşürüz, herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler. Bugün de cuma. Cumamız da mübarek olsun. Arkadaşlar buralardayız. Bir şeyler yapmaya, Araklı'nın insanına hizmet vermeye çalışıyoruz.
Aynen öyle abi. Diyemezler ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ya değer, her yerde değmez insanlar var.
<laughs> Evet.
Önemli olan o değmez insanlardan ders çıkarmak, iyi insanları görebilmek. Kötülere hep endekslenürsek yaşayamazız.
Aynen öyle abi.
Hayat adil değil ama yaşamak güzel diyoruz.
Aynen öyle.
Evet. Ama hayat, dünya adil değil baba. Kim ne derse desin. Aha burayı yıktık. Evet kardeşim, görüşmek üzere. Son bir şey diyor musun bize?
Yok abi.
Abi uçağın, uça, sağ, uçağın vesilesiyle geldik.
Hayırlı cumalar.
Güzel bir röportaj oldu.
Evet.
Uçağın projesini çizen sen misin? Hep birlikte mi düşündünüz?
Yok o vardı, ben karışmadım hiç.
Peki başka var mı böyle ilginç bir şey?
Yapacağım, araba yapacağım abi.
Evde vardı.
Arabaya ben yaptım. Başka bir şey yapman lazım.
Ne istiyorsun abi?
<laughs>
Fatih abi Ha orada keleş bile var.
Aa bu keleş baba. Bunu Ruslar görmesin bak, bizi imha ederler. Bu da Türk iş keleş. Evet, silah dosta doğrulmaz, düşmana doğrulur. Düşman ne tarafta? Rusya tarafında. <laughs> Evet. Hem ağlıyoruz hem gülüyoruz ve güzel güzel yaşıyoruz. Gerçekten muazzam olmuş uşaklar. Elinize emeğinize sağlık. Yani bunlar, ben şimdi ben şimdi mesela video, kısa videolar hazırlarım.
Onlar geçici, şimdi göstermelik abi. Daha iyisini de yapacağız.
Sen mesela senden iyi bir asker olur mesela. Asker rolünü yaparsın sen. Böyle yapacağım, bunu boyalayacağım gerçek silah gibi.
Onun daha iyisini yapacağız abi.
Ka ha, ha inşallah.
Onu göstermelik yapmışım.
Böyle zaten o nişan nişanı da tam doğru ha.
Tetiği de daha yok onun bak.
Milim şaşmamış. Tam ortalamışsınız onu. <laughs> Işık var. Kanka. Gerçi plastik oyuncak tabancalar da var. Bir ha şimdi senaryo yazıyorum, oynayacağız inşallah. Kardeşim kolay gelsin size. Allah'a emanet.
Hayırlı cumalar tekrardan.
Hayırlı cumalar arkadaşlar. E, vid-, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fatih Yıldız YouTube kanalı. Bizleri takip edin. Sizin var mı sosyal medya?
Yok abi, kullanmayın.
Sosyal medya yok. Evet, kardeşlerimize ulaşmak istiyorsanız bana ulaşmanız yeter zaten. Evet. En iyi ticaret reklamdır.